Baba.
Ne oldu kızım? Niye ağzını fok balığı gibi kısmışsın?
Ya rüyamda karpuz gördüm. Hem de arkadaşım yaptı. Böyle sulu sulu çok güzeldi. Karpuz istiyorum.
Kızım saçmalama, gecenin yarısı olmuş. Ben sana karpuz nereden bulayım bu saatte?
Bana ne istiyorum? Vallahi tüm binayı ayağa kaldırıyorum. Bana karpuz getir.
Kızım sakin ol. Sen geç otur. Ben gidip alıp gelim karpuzu. Gece gece karpuzu nereden bulacağım ya? Her taraf kapalı ya. Ah bu kız var ya beni öldürecek ya. Abi kolay gelsin.
İyi günler abi.
Ya ne kadar ağırdır bu karpuz ya.
Getirdi. Baba karpuz mu getirdin?
He kızım karpuz getirdim. Tutma beni, çok ağır. Bir.
Baba kes baba. Baba laf.
Oha kızım oha, yavaş, kimse kaçırmıyor önünden.